Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir Roblox oyun videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün hangi oyuna girdiğimi tahmin edin. Sonic Speed Simulator'a girdik arkadaşlar. Evet arkadaşlar, önceki videomda birazcık böyle görevleri yapmıştık. Bayağı rings toplama görevidir, şudur budur yapmıştık. Hemen spin çevirelim. Böyle bir şey geldi ama ben bunu göremiyorum. Oo, bir tane pet gelmiş. Bir tane mi yoksa daha çok mu? Bir tane. Hemen kiwileyelim arkadaşlar hepsini. Ha, bir tane kiwi. Tamam arkadaşlar, hepsini tamam aldık. Önceki videomda karakter alamamıştık. Şimdi ama alacağız. Şimdi onun son iki görevlerinden devam ediyoruz ve burada da Time Trials, bunun görevleri var. Bunu ismi bilmiyorum. Last Valley için. Yanlışlıkla hep şey yapıyorum ben. Bekleyin arkadaşlar. Kasmadığı zaman gelelim arkadaşlar. Ha, tamamdır. Bekleyin arkadaşlar. Ya da yok. Hemen buradan, evet, görevi tamamladık. Hemen gidip görevi alalım. Şimdi bunu tamamladık. Ha, bir tane yarış yap diyor. 3 tane mi? Bunu yapalım. Başla. Başla. Buradan arkadaşlar yarış yapıyoruz. Uçuyoruz bir de. Mükemmel, hızlıca yapmamız lazım arkadaşlar, yoksa yapamıyoruz görevi. Allah, alamadım.
Evet. Çabuk çabuk checkpointleri alalım. Kolay görünebilir ama çok hızlı olunca yapmak da zor oluyor arkadaşlar. Çok hızlandık. Aman aman aman. Çok hızlandık. Uf, hızla yaptık. Evet. Mükemmel. Hadi yaptık. Yaptık arkadaşlar. Exit diyoruz. Ve görevi tamamlandı arkadaşlar. Görevi tamamladık. Quest. Claimleyelim. Aa, tamam arkadaşlar. Peki şimdi 75 level olmamız lazım. Çok kolay. Hemen olalım. Olduk bile. Quest. Tamam. Onu da tamamladık. Sonraki şeyleri bitti. Şimdi 5 tane anahtar toplama şeyimiz vardı. Hemen gidelim görev yerlerine. Yeni görevi alalım. Tamam. Oy oy oy. Burada bir yeri açmışız. Bir anahtar aldık ama Sonic off. Bunları daha yapacak mıyız? Oy. Dodon. Pa. Bu ne ya? Çok bir sürü artık görev geldi. Ve neler yapacağımı bilmiyorum hiç. Kiwip. Kiwip. Bunu çıkart. Bunu tak. Tamamdır. Seçtik güzelce. Şimdi bunun görevini alacağız. Bir yarış yapacağız. Bunu yapalım. 50.000 link istiyor. Ama yine de yaparız. Hiç sıkıntı değil.
Mükemmel. Güzel. Güzel. Bu daha kolay diyecektim de checkpoint alamadık. Hemen. Tamam. Mükemmel. Şuradan hız yapacağız. Checkpointleri alıyoruz. Aha, aldık. Mükemmel. Vallahi çok fazla ring topluyoruz. Allah. Ya hadi be. Tekrar döneceğiz. Karakter bulsak mükemmel olur arkadaşlar. Hadi bitsin şu yarış, bir dakika oldu. Ve bitti. Oh, tamamdır arkadaşlar ya. 1.29. Aa, gold alamadık. Bizim gold almamızı istiyor görevde. Karakterler. Oh, Sonic. Daha yeni görüyorum. Mükemmel arkadaşlar. Level 50. Bu neymiş? Otomatik kazanç mı bu da? Anlamadım. Allah Allah. Otomatik koşu. He, herhalde otomatik ben şey koşuyor. Çarpı 2 almak isterdim arkadaşlar ama Robux'u bakalım. Evet, Robux. Güzelce gidiyor. Ben birazcık arkadaşlar bekleyeceğim bunu. Bayağı böyle olsun, sonra videoyu yeniden başlatacağım. Evet arkadaşlar, geri geldim. 4-3 milyon oldu. 4 milyon da alacağım arkadaşlar. Claimleyeceğim.
Şimdi olmasını bekliyorum. Hadi o. Ama bu hiç şeylerin yanından da gitmiyor arkadaşlar. Size öneririm bunu. Bayağı iyi kasılırsınız bununla. Bunu siz böyle bırakıyorsunuz. Oyun vallahi işi biliyor. Hadi 4 milyon olduk arkadaşlar. Clean. Tamam, çıkalım. 75 leveldik arkadaşlar. 90 levele çıktık. Vay vay vay. Evet arkadaşlar, burada Holo Metal Sonic var arkadaşlar. Boyu yapmayacağım. Burada bunları almak zor. Yarış yapmamız lazım. Bunu tamir edebilmek için arkadaşlar o şeyleri alacağız. Şimdi görevlere bakalım. Yarış yapma görevi var. 180 saniye. Saniye burada yapma var. Egzotik petler var. Beşli. Shadow şeyi var. Bu da egzotik. Bunlara giremiyoruz. Bakalım. Evet arkadaşlar, son bir yarış yapıp videoyu bitireceğim arkadaşlar. Ne diyor? Birinci şeyde birinci ol. Ha, bize biri söylemiş bunu. Hemen girdik arkadaşlar. Hoppala. Başladık. Buradan gideceğiz. Böyle bekleyeceğiz arkadaşlar. Yapıyorum yarışı. Buradan gideceğiz.
Buradan. Evet. Oha, bitti. Oo. Mükemmel. Aga be. Ben kaçta bitirdim? 48. Oha. Aa, elim oldu ama. Bir kere daha yarış yap diyor. Evet arkadaşlar, videoyu burada sonlandırıyorum. Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.